Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Salat ve selam Efendimiz aleyhissalatu vesselama, onun pak ve temiz ehli beytine, ashabına ve ona tabi olanlara olsun. Aziz kardeşlerim, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sözün Özü programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bu programın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yüce Rabbim cümlemizi istifade edenlerden eylesin. Aziz kardeşlerim, bu programda günümüz eğitim sisteminde gençliğin durumuna dair konuşmak istiyorum. Evvela eğitim ve öğretim nedir? Kısaca bu iki başlığa değinmek istiyorum. Eğitim kasıtlı ve istenilen yönde davranış değişikliği meydana getirme sürecidir. Bu süreç birey doğduğu andan itibaren başlar, aile, okul ve çevre etkileşimiyle ömür boyu son nefese kadar aslında devam eder. Esasen eğitim insan davranışlarına müsbet yönde şekil verme eylemidir. Bunun için bir zaman veya mekan sınırı da yoktur. Peki öğretim nedir? Öğretim, eğitimin okullarda planlı, programlı yapılan kısmıdır. Öğretim, belirlenmiş olan müfredatı öğrenme ve zamanla bilgi ve birikimi arttırma sürecidir. Kısaca ifade etmek gerekirse, eğitim hayatın her anında ve her alanında insanla beraberliğini, birlikteliğini sürdürmektedir. Öğretim ise sadece eğitim kurumlarında belirli bir plan dahilinde ve belirlenen sürelerde gerçekleşir. Bu yönüyle eğitim insan hayatında öğretime göre daha çok önem arz eder ve daha fazla yer kaplar. Hasılı kelam, öğretim daha ziyade akla hitap ederken eğitim insanın bütün manevi kuvvelerine, yani kalbine, ruhuna ve vicdanına hitap eder. Aslında bu husus eğitimi öğretimden ayıran en önemli farktır. Aziz kardeşler, günümüz eğitim sisteminin temel dinamiklerine bakacak olursak, Türkiye'de yeni rejimle birlikte Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla başlayan eğitim sistemi geçmişi red ve inkar politikası üzerine şekillenmiştir. Batılılaşma hareketlerinin bir neticesi olan bu durum zaman içerisinde bir takım değişikliklere uğrayarak yüzyıllardır uygulana gelen eğitim sisteminin kökten değişmesine neden olmuştur.
Mevcut eğitim öğretim sistemi yeni bir yaklaşımla farklı modeller örneklenerek bugüne kadar gelmiştir. Sürece sistemin genç nesil üzerindeki etkisi ve yansımaları üzerinden bakıldığında aslında çok çarpıcı bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu görürüz. Biz burada bazı ana başlıklar üzerinden mevcut sistemde genç nesillerin eğitimiyle ilgili bazı hususlara özellikle değinmek istiyoruz ki günümüz eğitim sisteminde nasıl bir anlayışın hakim olduğunu ortaya koyabilelim. Evvela Osmanlı'nın son dönemlerinde başlayan batılılaşma hareketleri sosyal hayatın diğer alanlarında olduğu gibi eğitim hayatında da onulması güç yaralar açmıştır. 1920'li yıllardan itibaren şekillenen yeni rejimin Batı uygarlığının kriter ve ilkelerini benimsemesi eğitimde maalesef büyük tahribatlara neden olmuştur ve bunun etkileri bugün de maalesef devam etmektedir. Mevcut eğitim sisteminde eğitimle ilgili genel durum dikkate alındığında Batı uygarlığının etkisiyle laik ve seküler bir anlayışın egemen olduğu görülmektedir. Bu durum İslam inanç ve değerlerinden uzaklaşmaya ve eğitimde ciddi manada yozlaşmaya sebebiyet vermiştir. Yine mevcut eğitim sisteminde eğitim ideolojik arka plana ve maneviyattan çok maddi dinamiklere dayanmaktadır. Bu anlayışta eğitimin hedefleri sadece dünyayla sınırlıdır. Mevcut eğitim sistemi genel itibarla öğretim üzerine yoğunlaşmakta, eğitimi ise ikinci plana iten bir yapıya sahiptir. Günümüz eğitim sisteminin gayesi kanun ve kurallara uyan iyi bir vatandaş yetiştirmektir. Bu husus son derece önemli. Sadece kanun ve kurallara uyan iyi bir vatandaş yetiştirmektir. Bugünkü eğitim sisteminin gayesi. Bu tek başına yeterli değil çünkü bu eğitimi sadece dünyaya hasretmenin bir sonucudur. Mevcut eğitim sisteminde sadece bilgi ve birikim elde ederek meslek sahibi olmak veya iş sahibi olabilmek için okumak şeklinde bir anlayış da maalesef yine hakim görülmektedir. Eğitimle ilgili plan ve programlar yapılırken halkın inanç değerleri yeteri kadar dikkate alınmamakta, ithal yaklaşımlar ve modeller ısrarla uygulanmakta ve kamuoyu da genellikle bu sürecin dışında tutulmaktadır. Günümüz eğitim sisteminin genel dinamikleri bu şekilde. Peki bu mevcut eğitim sisteminde, özellikle de Türkiye'deki eğitim sisteminde gençlerin durumu nedir? Biraz da buna bakmakta fayda var. Eğitim sisteminin teorik ve pratik açıdan genç nesillerin yetişmesinde kuşkusuz önemli bir rolü ve yeri vardır. Burada sistemin dayandığı ana dinamikler, amaçlar ve hedefler iyi analiz edilebilirse tablo daha iyi okunabilir ve daha iyi anlaşılabilir.
Modern dünyada eğitimin dayandığı ana dinamikler daha çok maddi ve seküler perspektife göre belirlenmektedir. Türkiye'deki eğitim sistemine bakıldığında ise uygulanan eğitim sürecinde genel itibarla laik ve seküler bir anlayışın hakim olduğu görülmektedir. Aziz kardeşlerim, bu anlayış nesillerin eğitim ve öğretimdeki temel amaçlarını ve hedeflerini dar bir çerçeveye hapsetmekte ve sadece dünya hayatıyla sınırlamaktadır. Ölüm sonrası hayat için bir amaç ve hedef ortaya koymaktan son derece uzaktır. Elbette tablonun tamamı bu şekilde değil. Yani meseleye maddi ve manevi dinamikler üzerinden dünya ve ahirete yönelik bir eğitim ve öğretim paradigmasıyla yaklaşan sistemler de vardır. Ancak yaşadığımız memlekette uygulanan eğitim sistemi dini ve manevi eğitim açısından yetersizdir. Bu durum gençliğin manevi gelişimini olumsuz yönde etkilemekte ve genç nesillerin muhafaza edilmesini zorlaştırmaktadır. Malum olduğu üzere nesillerin eğitimi doğum ile başlar. Hatta doğum öncesi ebeveynlerin yani anne ve babanın eğitimiyle başlar. Daha sonra aile, okul ve sosyal çevre ile olan iletişim ve etkileşimle bu eğitim ömür boyu devam eder. Hatta son nefese kadar devam eder. Aziz kardeşlerim, gençliğin eğitimi büyük önem arz etmektedir. Herhalde bunu söylememize gerek yok. Çünkü hepimiz aslında bunun farkındayız. Çünkü gençler, genç nesil bir toplumun lokomotifidir. Yani gençliğin eğitimi toplumların geçmişle gelecek arasındaki bağını güçlendirir ki bu son derece önemli bir husustur. Amaçsız, hedefsiz, idealsiz bir gençliğin topluma söyleyecek bir sözü ve eylemi de olamaz. Yine mevcut eğitim sisteminin bir sonucu olarak genç nesil kendisine doğru bir yol haritası çizememektedir. Savruldukları yanlış yollar onlarda geri dönüşü mümkün olmayan kayıplara neden olmaktadır. Netice itibarıyla sevgi, saygı, merhamet ve adalet gibi temel değerlerden yoksun bir şekilde büyüyen çocukların bilgi, beceri ve mesleki anlamda hangi seviyeye gelirlerse gelsinler, isim ve ünvanları ne olursa olsun gerçek manada topluma ve insanlığa fayda sunmaları beklenemez. Aziz kardeşlerim, peki gençliğin eğitimi nasıl olmalıdır? Evet, sorunlar belli ve bunlarla ilgili tespitleri ortaya koymaya çalıştık. Peki ne öneriyoruz? Ne olmalıdır? Gençliğin eğitimi için yapılması gerekenleri birkaç maddede özetleyecek olursak şunları söyleyebiliriz. İlk olarak gençliğin eğitimi üç ana temelde şekillenir. İlki aile, ikincisi okul, üçüncüsü de sosyal çevredir. Çünkü temel değerler eğitimi, ahlaki meziyetler özellikle ve öncelikle ailede başlar. Okulda devam eder ve çevreyle birlikte şekillenir. Aile ve okulda verilen eğitimin birbiriyle uyumlu olması gerekir. Bu bütün değerler açısından böyledir.
Eğitim sistemini temel unsurları olan okul, öğrenci, öğretmen ve müfredatın insanımızın, halkımızın maddi ve manevi ihtiyaçlarına uygun hale getirilmesi, eğitim sürecinin sadece okullarla, öğretimle sınırlı tutulmaması gerekmektedir. Yine eğitim, öğretim sadece sosyal ve fen bilimleri alanında da olmamalıdır. Meslek ve sanat edinmeye yönelik özel projeler, planlar, programlara ağırlık verilmelidir. Çünkü insanların kabiliyetleri farklıdır. O farklara riayet edilirse insan gerçek manada kabiliyetini ortaya koyabilme imkanına kavuşacaktır. Aksi halde herkesin standart bir eğitime zorlanması fıtratı değiştirmeye zorlama anlamına gelir ki bu son derece tehlikeli bir yaklaşım olur. Aziz kardeşlerim, gençliğin eğitiminde manevi değerlerimizin mutlaka ama mutlaka göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Çocuklarımızı, gençlerimizi sadece bilgiyle donatmak yerine yarının dünyasını ihya ve inşa edecek bir anlayışla yetiştirmek zorundayız. Aziz kardeşlerim, gençliğin ruhen ve bedenen eğitilmeye, zararlı alışkanlıklardan korunmaya ihtiyacı var. Gençlerimizin yetiştirilmesi ve zararlı alışkanlıklardan korunması, toplumun her kesiminin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirilmesiyle ancak mümkündür. Genç nesillerle sağlıklı bir iletişim kurmak zorundayız. Maalesef sağlıklı bir iletişim ve diyalog kuramıyoruz ve geliştiremiyoruz. Bu nedenle de onlara ulaşamıyoruz ve onlarla anlaşamıyoruz, onları anlayamıyoruz. Hal böyle olunca da gençler dış dünyada, sanal alemde kendilerini dinleyen birilerini mutlaka buluyor ve zamanla da kontrolü elden kaybediyor. Ortaya çıkan olumsuz sonuçlarsa aileler ve toplum olarak hepimizi derinden sarsıyor ve belki de uzun yıllar süren bir takım etkilerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. Toplumsal yozlaşma ve ahlaki çöküntü de beraberinde getirilen bir takım felaketler olarak önümüzde duruyor. Çürümüş eğitim modellerini devam ettirmeye ve taklit etmeye ısrar etmeyi bırakıp kendi inancımıza ve medeniyet değerlerimize uygun bir eğitim ve öğretim anlayışını benimsemek zorundayız. Başka da bir seçeneğimiz yok. Değerli kardeşlerim, bu ifade ettiklerimizi birkaç cümleyle, sonuç bağlamında birkaç maddeyle ifade etmekte fayda var. Öncelikle bilinmelidir ki İslam'a göre eğitim ve öğretim birbirinin tamamlayıcısıdır. İslami eğitim ve öğretimin esas gayesi de insanı Allah'a yaraşır bir kul olmak için hazırlamaktır. Diğer bir ifadeyle insanı kamil, yani iyi insan yetiştirmektir. İslam'ın eğitim anlayışında tek yönlülük yoktur. İslam sadece zihni ve aklı değil, kalbi ve nefsi de eğitir. Bu da İslami eğitimi beşeri eğitim sistemlerinden ayıran en temel husustur.
Günümüz eğitim sisteminde gençliğin yaşadığı sorunların çözümü adına yapılması gerekenleri birkaç maddede özetlemek gerekirse bu hususla ilgili de 5 maddeyi ifade etmek isterim. Birincisi, eğitim insanı din ve dünya ile ilgili vazifelerini hakkıyla yapabilecek bir duruma getirmektir. Çocuklarımız bizim geleceğimizdir. Onun için çocukların manevi değerlerle donatılması, sosyal kişilik kazanmalarının sağlanması son derece elzemdir. İkinci olarak gençlerin ve eğitim sisteminin ideolojik yüklerden bir an önce kurtarılması gerekmektedir. Üçüncü olarak eğitimin devleti merkeze alan bir ideolojiyi aktarma ve yayma aracı olmaktan kurtarılması gerekmektedir. Dördüncü olarak da günümüzde özellikle de Türkiye'de uygulanan eğitim sisteminin şekil, içerik ve anlam açısından yeniden ele alınması genç nesillerin dünya ve ahiret saadetinin temini açısından bir zorunluluktur. Beşinci ve sonuncusu da İslam'ın gaye ve hedefi insanı kamil yetiştirmektir. İslam'a göre eğitim ve öğretimin maddi ve manevi dinamiklere dayanması gerekmektedir. Evet aziz kardeşlerim, sözün özü olarak günümüz eğitim sisteminin temel dinamikleri, günümüz eğitim sisteminde gençlerin durumu ve gençliğin eğitimi için yapılması gerekenleri ana hatlarıyla burada ifade etmeye çalıştım ve böylelikle sözlerimizi de bu şekilde noktalıyoruz. Bir başka programda buluşmak ümidiyle diyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.